Dijital Adam kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Hayati. Bugün önümüzde büyük bir kutu var. Şu an bu kadrajı oluşturabilmek için o kadar uğraştım ki size anlatamam arkadaşlar. En son ayakta çekmeye karar verdim. Önümde Yasomi'nin bir ürünü var. Bu arada hashtag reklam değildir, bunu söyleyeyim. Yasomi'nin daha önce ben Airfryer'ını kullanıyordum. Ve başka bir Yasomi ürünü alacağım asla aklımın ucundan bile geçmezdi. Yasomi, Xiaomi ile karıştırılan bir ürün. Marka daha doğrusu, ürün değil. Xiaomi ile karıştırılan bir marka olduğu için herkes Xiaomi gibi alıyor. Ben Yasomi Yasomi olduğu için aldım bu arada. Xiaomi ile alakası yok benim bu aldığım Yasomi'nin en azından. Yasomi'nin şöyle biraz daha açtığımızda anlayacağız. Kediler için bir mama kabını aldım. Biliyorsunuz benim çok tatlı iki tane kedim var. Biri Gece, biri Luna. Hatta şu an şu poşet sesinden bile yükselip yanıma geldiler. Şu an beraber <laughs> çekiyoruz onlarla videoyu. Belki birazdan masanın üstüne falan atlayabilirler o yüzden. Yasomi'nin dediğim gibi bir yemek kabını aldım. Neden Yasomi? Hayati bir sürü marka varken neden Yasomi diye soracak olursanız bir çok uygun fiyata denk geldi. İki de şimdi özelliklerini anlatacağım ve bana neden Yasomi'yi seçtiğimi anlayacaksınız. Bir, ben bu ürünü çok uygun fiyata aldım. Dolap üzerinden aldım ama ürün sıfır. Sadece teşhir ürünü. O yüzden içinde sıfır olduğu için hatta adam garantisini falan başlatmak için benim ismimi sordu. Yani o kadar böyle sıfır anladığım kadarıyla. Bu ürünü almamın ilk sebebi arkadaşlar 6 litre olması. İkinci sebebi ise şurada görmüş olduğunuz gibi iki farklı mama kabının olması. Ön kutumuz işte cihazın kendisi, iki farklı <laughs> mama kabı gözüküyor. 6 litre olduğu gözüküyor ve şurada bir tane kamerası var. Bu kamera oynar başlıklıymış ama biz kendimiz oynatıyormuşuz. Bu eksi yönlerinden bir tanesiymiş ürünün. İzlediğim incelemelere göre. Burada işte hem Google Play'de hem Play Store'da hem de Huawei'in sisteminden indireceğimiz App Gallery'de hepsinin farklı farklı uygulama isimleri var. Tuya altyapısında olması da benim için bir artı. Çünkü evimi akıllandırmaya çalışıyorum biliyorsunuz. O yüzden Tuya altyapısı olması da benim için güzel bir artı oldu. Yani Tuya altyapısında hem Google'la hem de Apple'la birbirine entegre edebiliyorum. Anladığım kadarıyla bu. Hem tekli hem de çift ağızlı çıkıyor. Önemli olan benim çift ağızlı olması. İnşallah teşhir diye bana tek ağızlıyı göndermemişler. Biraz üzülürüm. Tabii gene az önceki gördüğümüz gibi işte aynı fotoğraf. Diğer yanında da gene yandan göstereyim. Modelin ismi de model QQ005'miş arkadaşlar. Böyle bir kutu. Şimdi böyle yaparsam sizin kadrajınız evet bozuldu. Güzel. O zaman şöyle açacağız ürünümüzü. Direkt açıyorum. Bu arada hiç açmadım. Kutu açılım videosu hiç izlemedim. Sadece bir ya da iki tane şey izledim. İnceleme videosu izledim. Hatta şu an kutuya da zarar verdim. Görmüş olduğunuz gibi.
Şöyle yandan açacağım. Direkt en üstte mama kabı çıkıyor. Bu ikili kaplardan bir tanesi anladığım kadarıyla. Hemen yan tarafa ayırayım. Bir tane daha gene aynı mama kabından çıktı arkadaşlar. İkisi de aynı. Görmüş olduğunuz gibi küçük. Bu ikili mama kabının aparatı nasıl takılıyor hiçbir bilgim yok. Dediğim gibi biraz deneme <laughs> yanılma yöntemiyle yapacağız. Onu da kenara koyayım. Burada tekrar bir kauçuk koymuşlar. Burada da ürünümüzün kendisi var anladığım kadarıyla. Burası ürünümüzün alt tarafı, yani elektriğe bağladığımız yer. Şurası <laughs> muhteşem kamerası. Gerçekten kamera değişikmiş bu arada. Hatta direkt şöyle açalım. Şöyle mamaya tarafına bakıyor ve karşı tarafa bakıyor gibi iki farklı kamera yapmışlar. Bir de bu ürünü almamın en büyük sebeplerinden diğeri, 3 tane sebebi var. Üçüncü sebebi de şu arkada görmüş olduğunuz alan, yani pil alanı. Diyelim ki elektrik bağlantısı kesildiğinde yine de şu pil alanından kontrol sağlayabiliyoruz. Burada da 4 tane pille çalıştığını gösteriyor. Ben tabii ki pilleri de koyacağım, takacağım içine. Piller içinden çıkmıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Hatta direkt kapağını bile kapatmayalım. Şurada da Type-C'ye çalıştığı söyleniyor. Şurada bir hoparlör ve mikrofon alanı var sanırım. Mikrofondan emin değilim ama hoparlör olduğundan %100 eminim. Böyle bir cihaz. Bunu da kenara koyalım. İçinden diğer bir aparatımız olan mama koyma yerimiz çıktı. Bu arada düşündüğümden daha küçük bir cihaz. O yüzden muhtemelen ters taktım. Evet, şöyle duruyor. Daha küçük bir cihaz olduğu için gönül <laughs> rahatlığıyla rahat bir şekilde içine mama vesaire koyup, yani ben daha büyük bir şey bekliyordum. 6 litrenin şu kadar bir kapasitesi olması beni mutlu etmedi değil arkadaşlar. Diğer bir ürünümüze bak, içindeki eşyamıza bakalım. Muhtemelen en sonunda da büyük kabımız çıktı. Bu büyük kabımızda da şey diyorlardı. Hani isterseniz su kabı olarak da kullanabilirsiniz diyorlardı. Evet, şuradan da diğer bir kabımız olan su kabı vesaire için kullanacağımız kap çıktı. Şurada bir tane süngerimiz var. Bu önemliymiş arkadaşlar. Bu zaten bu gıdalara zarar vermeyen plastikten üretilmiş. Bu üzerinde bir kapak var. Şurada bir kapağı var, görüyorsunuz. Şöyle konuyor. Ve bu kapağın şu tarafında, bakın, evet, şu tarafında bir tane alanımız var. Bu alanımıza şu kutunun içindeki şeyleri dökecekmişiz. Ve bu mamaların bozulmasını engelleyen bir katı mı, silika mı, silika jel gibi bir şey anladığım kadarıyla. Bilmiyorum, araştırmadım. Şurada da zaten açma kapama yerimiz var. Böyle değişik bir şekilde yapmışlar. Ben bunu bir kurayım.
Diğer bir şey, son olarak da şarj cihazlarımızı ve şarj aletlerimizi gösteriyorum. Type-C ve bu kablo da çok methedilen kablolardan bir tanesi. Yenmelere <laughs> karşı korunaklı olduğu söyleniyor arkadaşlar kablonun ve kablonun uzunluğunu ben merak ediyorum. Ortalama 2 metre olması benim için ideal ama belki 1,5 metre de kurtarabilir günü gibi geliyor. Ama bakalım ne kadarmış. Sanki elimde metre varmış gibi ölçecekmişim gibi söylüyorum ama açıyorum. Şu an evet kadrajdan çıktık. Yani 1,5 metre arkadaşlar bu. 2 metre olsaymış daha çok güzel olurmuştu ama 1,5 metrede bence gününüzü kurtarır diye düşünüyorum. En mantıklısı da şurada bir adaptörün <laughs> çıkması. Çünkü biliyorsunuz böyle adaptörler gerçekten gün kurtarıyor. Hem adaptöre bağlayacağım hem de pile bağlayacağım. Şimdi hemen ürünümüzü, cihazımızı kuralım ve direkt diğer açımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu kurdum. Tam şuraya. Şu an denemek için bir porsiyon yemek vereyim dedim. Luna yiyene kadar gece ikisini de yedi. Ya bir porsiyon gerçekten şu kadar ya. Şu kadar yani. Toplasanız 10-12 tane anca var yani içinde. Bilmiyorum, bu biraz sıkıntı olabilir. Ya veterinere mi sorayım bilmiyorum, ne kadar doyurmamız lazım bizim bunları. Ama sevdiler. Bir de şu kamera işini ben çok sevdim. Şu kamera var ya, şu kamera. <laughs> Az önce hep kendimi izledim bu kameradan. Komikti. Birazcık çözeyim. Zaten bu gece birkaç şey yaptım. Porsiyonluk bıraktım. Ama işte araya da Luna aç kalır mı? Tek korkum bu arkadaşlar. Videonun da burada yavaştan sonuna geldik. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala sosyal ağımızda takip etmiyorsunuz. Şuralarda bir yerlerde sosyal ağlarımın linki çıkacak. Takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşene dek şimdilik. Hoşçakalın.